Healy, sıhhatiniz, bütünsel sağlığınız ve zindeliğiniz için takılabilir cihaz. Fiziksel ve zihinsel sağlığın yanı sıra sıhhat ve canlılık, sahip olduğumuz en önemli şeylerdendir. Sizi tüm bu süreçlerde desteklemek için Healy'yi geliştirdik. Healy takılabilir bir cihazdır. Healy elektrotları kullanarak hücre işlevini uyaran bir dizi frekans ve ustalıkla belirlenmiş akım uygular. Healy, insanlar üzerinde belirli etkileri olan 144 bin farklı frekans içerir. Bu altın frekanslar 20 yıldan fazla bir süredir uluslararası kliniklerinde binlerce hastayı tedavi etmek için bu frekansları kullanan Portekizli bir pratisyen ve araştırmacı olan Nuno Nina ile işbirliği içinde geliştirilmiştir. Bu altın frekansları temel alan Healy, sizi hayatınızın pek çok alanında enerjetik olarak desteklemek için 100'den fazla özel dizi programı içerir. Bu programlar Healy uygulamasında sistemik programlar olarak adlandırılır ve SIST kısaltmasıyla belirtilir. Healy'nin dayanak noktası, ihtiyaçlarınız için en uygun olan altın frekansları ayrı ayrı seçen kuantum sensörüdür. Sistemik programlar bir durumun sebebini dengelemeye odaklandıklarından hemen hemen her uygulama alanı için ilk tercihtir. Bu programların yerel olarak uygulanmamasının ve çoğu durumda bilezik elektrotlarını kullanarak bütünsel bir şekilde uygulanmalarının nedeni de budur. Frekanslar tüm sistemi enerjetik olarak üst gövde ve organlar, bezler ve sinir sistemi aracılığıyla entegre bir durumda etkileyecek şekilde tasarlanmıştır. Bu programlar 45 dakika sürebilir. Amaç sizi daha derin seviyelerde teşvik etmek ve dengelemektir. Bu yüzden yeterince zaman ayırın ve Healy'yi kullanırken dinlenmenize bakın. Sağlığınız buna değer. Hızlı bir şekilde yardıma ihtiyacınız varsa Healy'nin bunun içinde birçok programı var. Akut stres veya enerjetik sorunlarınız varsa kulak memeleriniz üzerinden uygulanan akut programları kullanabilirsiniz. Özetlemek gerekirse öncelikle sistemik programları uygulamanız gerekir. Gerekirse bunları akut veya lokal programlarla tamamlayabilirsiniz. Healy frekans programları evde, işte, boş zamanlarda, spor yaparken ya da hareket halindeyken 20 dakika sonra algılanabilir bir şekilde size yardımcı olur. Healy'yi düzenli kullanmak, potansiyelini tam olarak deneyimlemenize olanak sağlar. Healy'nizden memnun kalacağınızı ve artan sıhhat ve canlılığı deneyimleyeceğinizi umuyoruz.